Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wipe for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about 100 bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fans. Labels tryna buy me, no chance. Why the hell I buy shit? I don't know. Let her spend the money, get my expense. She wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, 200s in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle misket koleksiyonumu göstereceğim. Şöyle bir kutuda. İçine Lego parçaları falan koyuyorsun Pick-a-Brick'ten. Yani onu da fotoğraflarını buraya koyarım. Yani buralarda koyarım hemen. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi dökelim bir tek tek yavaşça. Şöyle dökelim. Böyle. Arkadaşlar da birazdan söyleyeyim, daha iyi olur. Kuşların son halini. Kuşların son hali. Böyle. Lego raflar falan duruyor. Yani koleksiyonu bırakacağım mı bilmiyorum. Kutulu arabalar hepsi burada. Onları satacağım yakında. Şimdi arkadaşlar nasıl başlayalım? Böyle bir tane misketim var. Şunları ışık açarak mı göstersin? Öyle yapayım daha. Heh, şimdi ışığı açtım. Bayağı güzel görünüyorlar. Şöyle fotoğrafını da çekeyim. Şöyle. Heh. Hangisi? Ya şundan başlayalım. Böyle. Kırık misket daha böyle. Yarım görmüşsünüzdür. Bazılarını buluyorum. Bazılarını arkadaşlarımdan alıyorum. Yani onlarla böyle ya misket oynayanlar bilir yani. Böyle teneffüslerde falan oynuyoruz. Böyle. Neyse, bunu kenara koyalım. Bu da aynı şekilde böyle. Renkli. Bu da böyle. Hep aynı bayağı var. Bazılarını yolda buluyorum. Bayağı. Misketler bayağı güzel. En çok hoşuma gidiyor büyükler ama. Çok hoşuma gidiyor ya. Teneffüslerde bizim bir tane aşağıda tenis oynuyorlar. Masa tenisi. O masaların arkası da boş. Orada oynuyoruz. Bayağı güzel sarıyor. Toprakta da oynuyoruz. Özel alanlar var. Eskiden oraya ağaç ekeceklerdi. Ektiler. Ağaçlar soldu. Orada oynuyoruz. Bayağı güzel orası da. Böyle.
Hepsi aynı zaten. Bunu da böyle göstereyim. Hepsi aynı. Yani bu kadar var. İşte takım takım ayıracağız bir de. Şöyle bunu buraya koyayım. Şimdi ise şu renkten bakalım. Bu renk bayağı güzel. Bunu Toy Shop'tan aldım. 60 liraya mı ne? Bayağı bir güzel. Yani bu cam gibi. Ya pardon, ne cam yani? Zaten cam bayağı güzel ya. Şimdi bunlarla birazdan da oynarız. Buraya koyayım. Şimdi şunları hepsini toplayayım ya. Bayağı vardı yani. Şimdi göstereyim bir Toy Shop'tan hepsini aldım. Toy Shop'tan bayağı ben belki Hanta falan gidersem telefonumu alırsam size gösteririm ne tarafta diye. Oradan belki bir iki tane alırız. Çekiliş bile yaparız. Bayağı güzel. Bayağı güzel ya renkleri falan. Şöyle bunları da buraya koyalım. Şu büyükleri bir inceleyelim. Ben büyükleri acayip seviyorum yani. Özel bir tane var böyle. Kamerada kendimi görüyorum. Aynen. Böyle. Bunu buraya koyalım. Bir tane de böyle var. Bayağı güzel ya. Çok hoşuma gitti. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın böyle siyah. Taşın şeyin, camın içine bakın. Böyle yaptığımda bej renginde oluyor. Bayağı güzel. Bir de böyle siyahlar var. Onu gösteremiyorum hızlıca. Böyle siyahlar var. Bayağı güzel bu da. Bir de şundan gösteririm nerede? Bakın arkadaşlar şu özel gibi ama dil yani. Gördün mü? Bazen böyle siyahlıklar falan var. Bunlardan da bir toplayalım bir. Özel de bayağı var. Bakın yani nasıl göstersem böyle. Bayağı güzel bunlar da. Şöyle arkadaşlar düştü. Bayağı güzel. Bunları da buraya koyduk yani bayağı var da. Koyalım yine de şuraya. Üstüne koyalım. Ya nasıl göstersem de yani böyle parlıyor ya. Bayağı güzel ya. Belki şöyle olur da. Olmadı. Neyse daha var mı? Var var. Bayağı var. İsterseniz arkadaşlar çekiliş de yapalım. Bir torba misket vereceğiz böyle ufak bir torba. Yani isterseniz yapalım. Siz yeter ki isteyin. Şimdi özellere geçelim.
Bu özel sayılmazdır. Sayılır, sayılır, sayılır. Böyle bayağı. Nerede özel diyorum. En çok buna herkes melek diyor. Bu da şarap diyorlar. Bayağı güzel. Sonra da kahverengilere bakalım. Kahverengide fazla bir şey yok böyle. Şunlara bakalım diyeceğim de yani. Şöyle şöyle böyle. Şunlardan da var. Türlü türlü var yani diyebiliriz arkadaşlar. İçindeki ne acaba çok merak ediyorum. Bayağı güzel yani. Bayağı güzel. Şunlarla bir oynayalım. Şimdi buraya bir dizeyim. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Ha bir de size bir şey göstereyim. Ya, telif yer miyim? Bir de bakın. Arabaların herkesi kartonetini alttan açıyorlar. Bıçakla ben de böyle açacağım. Bakın. Bıçakla açacağım. Bıçak bayağı güzel. Ben de bayağı duruyordu. 01 izleyerek aldım, canım çekti. Yani canım çekti diyorum, canım istedi. Böyle bayağı güzel. Bayağı güzel bıçak. Buradan da böyle kilitliyorsun. Bayağı güzel. Buraya da böyle sırtının arkasına falan koyabiliyorsun şuradan. Bayağı, bu da bayağı güzel. Neyse bunları dizeyim, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini böyle dizdim. Böyle tabii ki de dizilmiyor. Böyle nasıl desem bakın. Şöyle dümdüz diziliyordu. Yani bayağı böyle ne kadar misketin falan varsa o kadar böyle diziyorsun işte. Yani benim canım dizmek istemedi. Video uzun yani canım istemedi işte, ben de böyle yapmak istedim. Şimdi 4 tane büyük var. Orada da bir tane vardı. Hadi bu şansımıza gitsin. Bayağı bir yere geldim. Şeyin şuradaydı. Şimdi bir tane atalım mı? Evet arkadaşlar dizdim. Ben bu kadar dizdim, üşendim diğerini yapmaya. Şimdi atalım. Bir tanesini vurdum bakın. Şimdi diyelim ki böyle vurdu ya zaten. Belki bilmeyenler vardır. Şimdi diyelim ki arkadaşlarınla oynuyorsunuz. Diyelim ki buradan. Diyelim ki bunu buradan böyle vurdum. Değil mi? Bu komple burası benim oluyor. Kim attıysa onun komple onun oluyor. Bir de böyle bir şey, bir de böyle var. Bir iki tane alayım şöyle. Diyelim ki şöyle arkadaşlarla oynuyorsunuz. Şunları bir çekeyim. Ya da şunlarla yapalım. Bunlar rahat gitsin, bunlar rahat gitsin, rahat gitsin. Bunlar falan lazım değil. Şuradan Beşiktaş da yapalım.
Bayağı güzel. İçine atalım hatta bunu. Şöyle Beşiktaş diye. Bayağı güzel lan. Eğer böyle Lego Pick-a-Brick'iniz varsa oynayabilirsiniz bunlarla böyle. Bakugan gibi bayağı güzel. Şöyle. Bayağı güzel, neyse. Şimdi diyelim ki arkadaşlarla oynuyorsunuz. Diyelim ki şuradan kaç kişi olsun? 4 tane var. Burada Eren var mı? Yani ben, Ahmet, Enes. Burada da Mehmet olsun. Şimdi bir tane bana, bir tane Ahmet'e, bir tane Enes'e, bir tane de Mehmet'e verin. Şimdi diyelim ki Mehmet buraya koymak istedi misketi, yani şunun arkasına. Kimdi bu? Enes diyelim, bunun da arkasına. Ahmet de böyle gitti diyelim. Ben de şimdi diyelim ki bunu vurdum ya ve o onun benim misketim oluyor. Yani bilmiyorum, anlattım anlatamadım. Öyle oluyor yani, bilmeyenler için diyorum. Şimdi diyelim ki onu vurdum. Ahmet gidiyor yani, bir daha da koyabilir. Yani gidiyor. Diyelim ki gitti. Şimdi ben Enes'i gördüm. Enes'i vurdum. Enes'i de aldım. Şunu atalım. Şimdi ama Mehmet geldi, beni böyle gitti. Sonra ben de onu böyle vurdum diyelim. Yani diyelim ki vuramadım. Mehmet beni vurdu yani böyle. Oyunun amacı bu yani. Bayağı güzel. Aslında toprakta falan da yapılıyor. Böyle daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi ise vurma yapalım. Bir tane. Atamadım da tabii. Bayağı güzel. Bir oyun hoşuma gidiyor yani. Arkadaşlar. Her yere bilyeler dağıldı. Dağıldı yani. Böyle arkadaşlar. Bir tane de Fenerbahçe yapalım. Dağıldı. Fenerbahçe'ye geliyor. Nasıl böyle? Bayağı güzel böyle. Oyun bayağı hoşuma gitti. Bakın. Bayağı güzel. Şimdi bir iki tane daha vuralım. Bayağı güzel. Sert attığımda bakın nereye kadar gitti. Ta, ta buraya gitti. Arabaları da satıyorum arkadaşlar. Almak isteyenler yorumlara yazsın almak istiyorum diye. Instagram'da iletişime geçeriz böyle. Şimdi arkadaşlar bir şey size diyeceğim.
Yarın güzel bir video gelecek. Yarın belki bir iki tane ailemize üye eklenebilir. Şimdi diyecekler ki kim? Herkes yazacak bence. Bakın şimdi shortsların altında orada yani size diyeyim bir hayvan ismi. Kuşlar uçuyor. Bekleyin arkadaşlar. Kuşlar da uçtu. Şimdi shorts'un fotoğraflarını buraya koyuyorum arkadaşlar. Şuralara falan. Toplamda 5 hayvan var. Yani altlarında yazarsınız. Yani görürsünüz zaten altlarında. Arkadaşlar bu hayvanları alacağım. Ama yarın hangi hayvanları alacağım? En az 2 tane ve 1 tane alacağım. Yani yorumlara yazarsınız sevinirim. Yarın 19'da ya da 20 19'da 00 kaçta olsun 22.00 arası o video gelecek. Yarın Eminönü'ne gidiyorum. Hayvan pazarına. Bir de oraları gezeceğim. Tek tek fotoğraf atacağım. Böyle shorts atarım belki bir iki tane. Haberiniz olsun arkadaşlar. Böyle. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet. Videolarda daha sık gelecek. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.
Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about 100 bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast. Labels tryna buy me, no chance. Why the hell I buy shit? I don't know. Let her spend the money, get my expense. She wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, 200s in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.